Ada Masalı'nın salı akşamı ekranlara gelecek yeni bölümünde Poyraz, Haziran'ı öfkeden gözü dönen Hakan'ın elinden kurtarıyor. Yara alan Haziran ve Poyraz soluğu hastanede alırken romantik ikili hastanede birbirlerinden ayrı kalamıyor. Haziran ve Poyraz'ın yaralanması, Aliye, Bedia Enver ve Zeynep'i, İpek Tenolcay, hastanede bile kavga etmekten alıkoymazken İdil, Beril Pozam, yaşanan onca şeye rağmen Poyraz'ın Haziran'a olan ilgisine anlam veremiyor. Poyraz'ın Alper'e Haziran hakkında söylediği sözleri ise Poyraz, Haziran'ı sonunda affedecek mi sorularını beraberinde getiriyor. Ali Bilgin'in genel yönetmenliğini, Özgür Sevimli'nin ise yönetmenliğini üstlendiği Ada Masalı'nın senaryosu Yelda Eroğlu ve Yeşim Çatak imzası taşıyor. Dizinin oyuncu kadrosunda Ayça Eşin Turan ile Alp Navruzan Nihan Büyükağaç, İpek Tenolcay, Bülent Çolak, Beril Pozam, Cemal Kenar, Rami Narin, Merve Nurbengi, Fatih Yücebağ, Özge Demirtel, İlkay Akdağlı, Cem Kahraman, Eylül Ersöz, Mesut Özkeçeci, Bensu Begoviç ve Bedia Enver eşlik ediyor. Ada Masalı her salı akşamı saat 20.00'de Star TV ekranlarında ünlem işareti Ada Masalı 9. Bölüm tanıtım, yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece GC link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adblock Test.